Sporla ilgili faaliyetlerde hem tesisleşme anlamında Sayın Bakanımızın önderliğinde Sayın Muharrem Kasapoğlu'nun bizlere verdiği sonsuz destekle, hem il müdürlüğümüzün hem sponsorlarımızın verdiği destekle sporun Iğdır Ovası'nda, bu ovada yeniden bir güneş açtıracağına inanıyoruz. Burada sporla birlikte diğer takım oyunlarında olduğu gibi, bireysel oyunlarda olduğu gibi diyoruz ki inandık başaracağız, inanın başaracağız.
2 gündür de burada dolaşırken gençlerimizin, çocuklarımızın 33 ilden gelmiş 150'nin üstünde sporcumuzun o kaynaşmasını, bireysel branşımızın bu kadar takım haline dönüştüğünü yaşayarak görmüş olmak müthiş. Sadece sporcu, antrenör ya da kulüp yönetici falan değil. Buraya geldiğimizde Gençlik Spor İl Müdürümüz, şube müdürlerimiz, esnaftan arkadaşlarımız, halk dahil olmuş. Gençlik Spor Genel Müdürlüğümüzün faaliyetleri, Spor Bakanımızın bizzati Türkiye'ye yapmış olduğu tesisleşmenin ürünü.